Doğan Yıldız şu anda sahnede, Doğan Yıldız'ı birçok tanıyor. Evet. Ringi zorlayacak gibi gözüküyor. Mükemmel bir maç sizleri bekliyor Antalya. Sizler de hazırsanız. Evet, Antalya burada mıyız? Hazır mıyız?
Evet, kapatacağım. Gel abi.
Baylar ve bayanlar, beklediğimiz o an geldi. And ladies and gentlemen, we have been waiting for this moment. It's time!
Acele etme, izle, gel bak. At gel, tekme, aferin, bir tekme, gel, tekmeyle gel bak. Acele etme, tekme lan gel bak lan. At, aferin, devam, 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 bırakma. Hop, hop, hop. Low kick bir iki. Bravo.
Evet saygıdeğer konuklarımız, bu maçımıza başlamadan önce Doğan Yıldız bizlere bir iki söyleşide bulunmak istiyor. Doğan Yıldız, sizlere buyurun.
Öncelikle Antalya'ya bu güzel organizasyonu yaptığı için Bayram Hocama teşekkürlerimi sunuyorum.
Hepinizden kusura bakmayın. Kardeşim sen de hakkını helal et. O zaman rakibini kime nasıl çıktı böyle bir fight card bilmiyorum. Ama kesinlikle biraz senden ricam. Ringi tek et kardeşim. Adam kaç kilo? Hayır, adam kaç kilo? Hayır.
Aa, hey, hey. Sen getirdin buraya. Hayırdır lan? Getirdin buraya adamı. Sen değil misin? Adamı niye getiriyorsun? Adamı.
Gel.
Face to face gel. Bırak. Gel. Lan bırak. Face to face yaptım. Bırak. Sen çıkarmadın mı dayı? Sen çıkardın. Evet. Sen değil misin? Bak gelin. Organizatör sen değil misin?
Dur abi, halledeceğiz. Dur. Abi sen geç. Mert abi sen geç. Mert abi bıraksana.
Mert sen geç de delikanlı gibi.
Mert Yağmur. Mert Yağmur. Mert Yağmur gelir misin kardeşim?
Bırak, bırak, bırak. Mert bırak. Sakin, sakin.
Bir dakika beyler. Buradaki organizasyona beni siz yaptınız. Şimdi son dakikaya kadar söylemediniz. Burada o şekilde saygısızlıktır. Ben herkese maç yaparım.
Sakin tamam. O da bizde. O da bizde. Tamam. Problem yok.
Saygısızlık yapma.
Yok.
Beyler! Hepiniz sporcusunuz. Burası senin organizasyonun. Ben kendim beden eğitimi öğretmenim. Sen buraya gelip de bana saygısızlık yapıp dışarı çık diye. Bir dakika. Organizasyonu kuran sensin. Bu adamları çıkaran sensin. Senin onayın var. Bir dakika abi lütfen ben konuşacağım. Sen bana burada çık diyemezsin. Tamam, bu bir organizasyon. Ben kimseye saygısı yapmıyorum. Bir tane çocuk buraya gelmiş silah çekiyor. Öyle bir şey olamaz. Gebze'de, bir dakika, ben Gebze'de dinler misin? Ben Gebze'de kimseye bu şekilde karşılanmadım. Herkes benim misafirimdir. Biz mafya değiliz. Şimdi ben konuşmamı yapacağım. Mert kardeşimiz diyor ki Doğan çiğ köftecileri dövüyor, esnafları dövüyor. Eyvallah, sağ olsun. Olayı bitiriyorum. Hocam beni çıkardı ringden. Eğer Mert kendi güveniyorsa şimdi evime yapalım.
Hemen Mert Yağmur. Mert Yağmur, Doğan Yıldız. Alıyoruz maça.
İçin gelen sporcumuz, and ladies and gentlemen, from red corner, with your big applause, make some noise, Mr. Mert Yağmur.
Gelmiyorsa çıkar. Abi çıkar, gelmiyorsa çıkar. Gelsene oğlum. Gelmiyorsa çıkar abi, boş ver. Gelmiyorsa çıkar abi.
Time!
Bir şey yok ama. İstemiyor abicim ya, uzatma. Face to face yapalım. Abi uzatma, ne face to face yaptın? Bugün maç yapmayan adam ben hiç maç yapmaz. Madem maç yapmıyor, erkeklik yapmayacak oğlum. Doğru mu abi?
Doğan, neler söylemek istersin? Sıcağı sıcağına bir olaydan çıktın.
Mert dediniz, Mert'e tamam dedik, maç yapalım dedik. Adam maça gelmedi, ringe gelmedi. Şimdi benim suçum kardeşim. Bekledim gelmedi. Kimse bana bundan sonra meydan okumasın. Erkek adamlık böyle kabadayılık yapmasın, anladın mı?
Sosyal medya oynamasın.